Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'la karşınızdayım. Hemen direkt klasik rütbeli atacağım. Ondan sonra arena marena oynayacağız işte bir şeyler. Görürsünüz siz. Hemen. Selamun aleyküm. Havuzda yüzeceğim. Bana ulaşma.
I got five eliminations just now.
Yatamıyorum.
I won my last match.
Heh, şöyle yüzeyim.
Awesome. Awesome.
Çıkın lan. Ben evime gideceğim şuraya. Aha havuz, yüzmek istiyorum. Kış ayında havuzda yüzmek nasıl bir his. Anne donuyor. Oğlum bak ne yapıyorsun burada? İşte böyle insanlara gıcık oluyor. Hemen. Oha. Vazgeçtim, ben oraya atlayacağım yanardağ'a. Ama hayır, benim evim orada değil. Hemen ee, bakayım bir. Atla. Uç. Uç. Uçuşa hazırım. dokuz yüz doksan dokuz milyon kilometre. Uçuyorum. Şu eve atlayayım. Atlı, atlamayayım. Vazgeçtim. Bir atlayayım bir atlamayayım. Aha mükemmel bir atladım. M dört yüz on altı. Gene değil. Yani oğlum daha yeni atladınız. Ne ara loot yaptınız ya? Aş. Oo, oğlum. Oyun bitti. Şu aşağıda bir var. Aşağıdakini öldürdüm. Bak hissetti. Yat aşağı. O seviye üç yeleği var ve yelek artık yok. Şu eve biri girdi ama buraya da girdi. Aşağıda bir var. Aa, şöyle ne oluyor birader? Aha orada. Hı?
Abo. Ne yapıyorsun? Aa, canım yok. Hiç canım yok. Bak. Aşağıya büyük bir risk alarak atlayacağım. Selamun aleyküm. Mervi. Mermi. Ay gelene bak. Aha. Abo. Çok pis. Arkamdan da öyle sıktım. Nerem? Her yerimden biri sıkıyor birader. Ah mermi. M dört yüz on altı mermisi. Şurada bak bir sürü kişi ölmüş aga. Bana biri sıkıyor da. Aha. Oraya bir atladı. Öldürdüm. Çok iyi. Ben öldürdüm lan. Lootumu mu çağır? on iki bakalım, hiçbir şey yok. Diye gözüktü. Ama. Ama. Ver mermi. Kardeş sen nereye atlamışsın, biz seni mi kurtaracağız şimdi? Şimdi. Geberdi zaten. Ölüm hakkı yok. Bak oğlum. Şuradan. Ay kilim çaldı. Ulan terbiyesiz. Kilim çalmaya utanmıyor musun? Sık. Bir daha sıkacağım mı? Bir daha sıkacağım mı? Bana bir söyle. Bir daha sıkacağım mı ulan? Şuradan dokunma. Of susturucu. Ah. Mis. M dört yüz on altıya yakışır. Bas bir şunu. Bir lootlanamadık birader. Şuradan uç. Yaşasın ırkımız. Vektör. Tavan var mı? Tava. Tavan var mı? Ay tavan istiyor. Aha. Benim bunlar umurumda değil. iki x. Şunu tak. Onu tak. Onu tak. At. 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 Ayarladım. Çok iyi.
Kit. Ver. Oha. Çüş. O neydi? Bak bak bak. Aha. Şu an cam basıyor. Ben ona bir güzelce bir bomba sallayacağım. Lan oğlum. Abi aşağı dur. Bu o muydu? Dalga geçiyor. Bir daha bulaşma. Öyle artık yani. Şarjörü alma. Boş yere aldı. Hepsini şu an boş yere aldı. At bunu. Tak. At. Tamam. Geri kalanı gerekli.
Awesome.
Gerek yok mu? Lütfen bana bir yelek. Cam basacağım da. Boş yere harcamayalım kitlerimizi falan. <coughs> Biri geldi yakınlara. Çok pis sıkıyor. Bizimki mi acaba? O soldan geldi gibi. Yelek var mı Allah rızası için bir yelek. Acaba al. Kırık seviye üç yeleği ne yapayım ben? Nereme yarar acaba? Hem bir de kırık. Kırık. Acaba nereden sıkıyor? Şunu. Bunu değil. Şuna bakalım. Evin çatısında mısın? Nerede olursan ol seni öldüreceğim. Selamun aleyküm abi. Ne yapıyorsun abi? İyi misin? Üh. Oha. Ne sıktı öyle? Nereden sıktı bir de? Abi gördüm. Abi bizimki öldürdü. Evet. Ulan bombayla öldüreceğim onu. Bomba sallayayım oraya. Abi araba sesi.
Öldürdüm onu. Onu da öldürdüm. Abi acayip fazla.
Watch out! Watch out! Thank you.
Evet. Ya şurada ya, o da büyük bir ihtimal. Heh. Bir lootlanalım lan. Kaskı. Beleş. Oğlum benim öldürdüğüm adamın lootunu yiyor. Terörist. Aa. Öyle kimse abicim çatıda. Görüyorum. Hareket ediyor. Dans ediyor bildiğin. Oğlum ben ona M yirmi dört atacağım. Ah, vurmama gerek kalmadı.
Awesome.
Öbürü nerede? O değil bak, hala biri sıkıyor. Oğlum bak bir loot yapayım yeter. Oo, çok kötü bir yerden geldi bir de. Şuradan. Arkadan gel. Ayak seslerini duyuyorum. Adam beni şu an arkalamaya çalışıyor. Ee, bak arkalayacaksın. Oo.
Ya bak yere yatınca sanki öldüremeyeceğim Allah'ım ya. Lan oğlum ne adam öldürdük. Yeter artık. Bir loot yapak lan. Hala adam geliyor. Yeter ulan. Adam görmek istemiyorum artık. Hmm, da bir şey çıkmadı ya. Evde mi biri var? Yok. Çek silah. Ne olur ne olmaz. Kesin bir yerden biri çıkacağı belli de. Lan ne adam öldürdüm. on bir kişi ne demek? Abi aşağıda. Altında gibi. Mi? Selamun aleyküm. Ben loot yapacağım, bana ulaşmayın birader. Bir loot yapacağız. Aha. Ver. Kıyafet bul. Bende de kılıç vardı. Lan oğlum bir ateş etmeyin lan. Şurada. Bu muydu?
We're the best.
Dans edeyim bari. E, bunu da becerdik sonunda. Git. Sonunda. Adam öldürdük. Her şeyi yaptık da. Adam öldürüyoruz, adam çıkıyor. Adam öldürüyoruz, adam çıkıyor. M V P sonunda. Onu da olduk. Çık. Abi arena. Evet, arena. Neredeydi? Şöyle. Birader bassana. Bunda ne var ki?
Hadi başla. Başladı. Haydi haydi. Haydi haydi haydi. Haydi haydi. Haydi haydi haydi. M dört yüz on altı. A K'yi de aldık. Benim klasik işte kullanım. Ateş ediyor. Daha sanki başladı. Şimdi başladı. Ben her zaman sağdan giderim. Benim yönüm sağdır. Sağı çok severim nedense. Adam yok. Allah Allah. Hadi. Yere git oldu. Oradaki
First point for the red team.
Ulan siz bizim evimize mi geliyorsunuz? Hemen şöyle onu da öldürdüm. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Öldüm. Elmam geldi, elma yiyorum. Allah Allah. Onu da öldürdüm. Onu da öldürdüm, çok iyi. Elma. Lan bu da mı var? Bu bizden değil mi? Hadi. O beni öldürdü. Nerede o? Bir daha bulaşma. Oo, on dokuz on dört yeniliyoruz. Siz bunu istediniz hadi.
In the lead.
Ölmüyor hadi. Salla bombayı. Bak oradan bakıyor. Oha! Çok pis vurdu. Çok kritik.
Ah. dört beşe üç atıyoruz biz. Ah. Aa, ölmüş olduk zaten. Çok iyi. Öl. Oh. Oha. O da oradan geldi ya. Yeniliyoruz birader. A K oynayacağım biraz. Maç bitti zaten. A K oynamam lazım.
Killing spree.
Öl lan yeter artık.
Have a lot of time left.
O da öldü.
Reloading. Target down.
O da öldü.
Cover me. Red team victory.
Bitti. dört vs üç atıyorduk zaten. Güzel de. Bir tane daha arena. Sarsın. Çok kritik. Birader başlatsana. Lan oğlum ne oluyor? Twerk atacağım ben burada.
Team match. Let's go.
A K M dört yüz on altı. Klasik. Oyun dondu birader. Adam gelsin adam öldürüyor.
The blue team has scored for the first time.
Çok kritik. bir sıfırmış. Şu kaskı alayım ben. Aa, şurada biri vardı. Şurada biri vardı.
Ölsene birader. Ne bakıyorsun lan? Twerk atayım mı yanında? Neredesiniz? Ha bak oğlum çıksın.
Reloading. Cover me. Enemy down. Reloading.
Şu kaskı salın. Al. Kaç. Öl lan. O da öldü ama canım yok. Ah. İkincisini de alıyorum. Bayağı bir gitti canım. Hemen ikincisine yol alalım.
I got supplies.
Hop o da gitti. Çok iyi. Çok kritik. Ya bir yere yatınca bir şey olduğunu zannediyor bu elemanda. Öl birader sen de artık ya. İki saattir sıkıyorum ölmedi. Çok kritik. Sallayacağım ben bunun olduğu yere. Bunlar şurada falan. Yok o hala orada. Gel oğlum sen de bakma. Buradakini o öldürmeye vakti geldi. Ama öldürdüm. Ama evet. Ama öbürü beni öldürdü. Mükemmel. Elma. Ben bunların olduğu yere bir tane bomba sallarım. Lan oğlum yatma artık sen yere. Al o da öldü. Çok kritik.
Blue team is unstoppable.
Aynen bak. Aynen. Al. Al.
Killing spree for the blue team!
Kaç. Maden öldüm. Elma. İki numara. Orada mı? Abi tepeye çıkınca bir şey mi oluyor? Kör Mahmut gibi tepeye çıkıyor iki saattir. Dört x dürbün alsaydım olacaktı. Heh, şimdi gel. Bunların kafasına bir tane bomba. Kafasına bomba yolladım. Ay. Ay. Ah.
Reloading. Great.
Aha.
You're about to win.
The blue team is about to win!
Oh. Hmm, bizimki de atladı. Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Mal. Ay. Hay kafamı. Ay. Öldüm ya. O bitti ki maç. otuz dokuz yedim ben.
Team victory.
Ki şimdi bitti. M V P. Atla. Geç birader. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla Brawl Stars veya P U B G videosu bekliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.